Ne çok isyan biriktirdim sana. Öyle sustum ki, öyle küstüm ki, bilemezsin. Seni getirmeyen bahara, ölüm bile sus pus oldu. Bekledi, durulurum diye. Bir hengameydi işte, adına aşk denen. Ruhunu gelgitlere bölen, gelen ama gidemeyen yüreğimle. Hayatımın en anlamsız, en anlamlı, en sersem, en dik duruşlu günlerini geçirdim. Söyle bana, nasıl bir duyguydu yaşadığın? Ben bilemem. Katili sensin sevdanın. Hep içerilere yazmışım adını. Kuytulara gizlemişim. Silememiş, çıkaramamışım da. Sen rüzgarın ciğerine, suların yüzüne yazmışsın beni. İsyanıma ses katsam, aksi seni bulur mu bilmem. Seni bulsa, yüreğine dokunur mu bilmem. Bildiğim, bildiğim tek şey, adından geriye koca bir ah kaldı. Dilimde ise ömürlük yalnızlık türküsü. Adından geriye koca bir ah kaldı. Dilimde ise ömürlük yalnızlık, yalnızlık türküsü.